Herkese merhaba. Bugün eğitim alanında harika çalışmalara imza atan çok kıymetli bir akademisyenle, kıymetli hocam Doçent Doktor Serkan Demir'le beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizinle burada bu programı yapmaktan çok mutluyum. Öğretmenlerimizle yapmış olduğunuz eğitimlerden sonra harika geri dönüşler oldu. Öncelikle onun için çok teşekkür ediyorum.
Ben de hem onlarla çalışma fırsatı bana tanıdığınız için hem de bugün burada olmamı sağladığınız için çok teşekkür ederim. Davet için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun kıymetli hocam. Biz Serkan hocamla geçtiğimiz aylarda çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Farklılaştırılmış, zenginleştirilmiş eğitim üzerine. Kendisinden çok şey öğrendim. Ondan bugün istiyorum ki öğretmenlerimiz, eğitimle ilgili çalışma yapan tüm arkadaşlarımız da istifade etsin. Biraz sonra özellikle yeni de müfredat var. Bu müfredatın uygulanmasında da bunlara da bir vurgu da var. Farklılaştırmaya, zenginleştirmeye. Bunları konuşacağız inşallah. Ama öncesinde hocam sizi tanımayanlar için çok kısaca böyle Serkan hocam size bir kendi ağzınızdan dinlesek. Serkan Demir kimdir? Nerede çalışıyor şu anda? Böyle bir kısaca bir sizi tanıyalım.
Tabii ki. Ben Serkan Demir. Şu an İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Alan olarak eğitim programları ve öğretim alanındayım. Bu süreçte ağırlıklı olarak öğretmen eğitimleri gerçekleştirmekteyim. Öğretmenlere yönelik farklılaşma ve zenginleşme üzerine çalışmalar olmakla beraber düşünme becerileri üzerinde çalışıyoruz. Aynı zamanda bir alanım daha var ki o da benim için çok kıymetli bir alan. O da üstün zekalı çocukların eğitimi üzerine, ona yönelik de çalışmalarım bulunmakta. Bu şekilde tanımlayabilirim kendimi.
Evet, şimdi öğretmenlerle özellikle ders tasarımlarında, sınıf içerisindeki o ortamın daha nitelikli yönetilmesinde, öğrencinin daha iyi öğrenmesine yönelik yaptığınız çalışmalarda çok büyük katkılar sağlıyorsunuz insanlara, çocukların gelişimine. Şimdi ben bir öğretmen olarak özellikle merak ediyorum. Ben dersimi daha etkili vermek isteyen bir öğretmensem, sınıfımın içerisinde daha farklılaştırılmış, zenginleştirilmiş bir eğitimi nasıl yapabilirim ama öncesinde bu kavramları biraz açalım. Farklılaştırılmış eğitimden biz neyi kastediyoruz? Zenginleştirilmiş eğitimden neyi kastediyoruz? Sonrasında da kavramlardan sonra da somut örneklerle böyle birazcık fayda sağlayalım.
Ha, teşekkürler. Benim de son yıllarda zaten derdim bu iki kavrama yönelik olarak bir farkındalık yaratmak. Çünkü buna baktığımız zaman siz hangi kademede görev yaparsanız yapın, ister ilkokulda, ister lisede, isterseniz okul öncesi de yapın. İster uluslararası bir program uygulayın, isterseniz ulusal bir program uygulayın ya da çocukları tamamıyla sınav odaklı olarak hazırlanan bir program uygulayın. Hangi tür çalışma yaparsanız yapın, sizin muhakkak etkinliklerinizi farklılaştırmanız ve zenginleştirmeniz gerekiyor. Tabii bu ikisini birlikte aynı cümlede kullandığımız için bazen öğretmenler farklılaşmayla zenginleşmenin aynı anlama geldiğini görüyor. Ancak bunu yaptığımız çalışmalarda da öğretmenlerin bu iki kavramla ilgili yanılgıların olduğunu tespit ediyoruz. Dolayısıyla nedir farklılaşma, nedir zenginleşme? Ben önce farklılaşmayla başlayayım. Şimdi sınıfımıza gelen öğrenciler aynı yaştaki öğrenciler.
Ancak her çocuk sınıfa gelirken farklı deneyimlerle gelir, farklı ilgilerle gelir, farklı merak düzeyiyle gelir. Her çocuğun zeka alanı aynı değil, her çocuğun hazır bulunuşluğu, ilgisi aynı değil. Dolayısıyla bir öğretmen olarak ben dersin kazanımını gerçekleştirirken çocuğun bu bireysel farklılığını göz önünde bulundurmam gerekiyor. Dolayısıyla benim dersimin kazanımı çocukların bu bireysel farklılıklarına yönelik olarak dersimin içeriğini, dersimin öğretme öğrenme sürecini, dersimde öğrenciden aldığım görev ya da ürünleri ve dersimin değerlenmesi bu bireysel farklılıklara göre farklılaşmam gerekiyor. Peki niye? Hani niye bunu yapmam lazım? Bir de böyle bir nokta var aslında. Şimdi baktığımız zaman bunlardan birincisi beyin temelli öğrenme, beyin temelli çalışmalar bizden bunu istiyor. Eğer çocukların zihninde anlamlı bir öğrenme sağlamak istiyorsanız o zaman çocuğun deneyimlerini, çocuğun anılarını, çocuğun o bireysel farklılığını işe koşmanız gerekiyor. Diğer bir nokta, eğer sınıfta olumlu bir iklim oluşturmak istiyorsanız yine bu bireysel farklılıkları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bunu öğretmenlerle anlatırken şöyle çalışıyorum. Diyorum ki ilkokuldan üniversiteye kadar öğretmenlerinizi hatırlayın. Bazı öğretmenleri olumlu duygularla anarız ama bazılarını olumsuz duygularla anarız. Olumsuz şöyle bir kenara bırakalım. O hocayı niye olumlu olarak anarız? Çünkü o bizim bir farklılığımızı fark etmiştir. O bizim potansiyelimizi ya da bir özelliğimizi fark etmiş ve o onu bize koymuş. Ve o kişi bizim hayatımızda hep çok değerli kişi olmuştur. Belki de bugün öğretmen olduğumuzda bizim rol modelimiz olmuştur. Çünkü o benimle bir bağ kurdu. O Serkan'ın farklılığını fark etti. Ali'nin, Ahmet'in farklılığını fark etti ve dolayısıyla olumlu bir iklim oluşturdu. İşte biz olumlu iklim oluşmak için de bunu yapmamız lazım. Bir de hep bunu belirtiyorum. Biz öğretmen olarak hep çocukların haklarından bahsediyoruz. Çocuk haklarından bahsediyoruz ve bunun en büyük savunucusu biziz. Bütün çocukların eğitim alma hakkı var. Dolayısıyla o haklarından yararlanmaları için bizim bu çocukların bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurup dersi buna göre farklılaşmamız gerekiyor. Bir de tabii ki zenginleşme var. Zenginleşme noktasında da bunun farklı yolları var. Oradan başlayayım. Şimdi zenginleşme aslında bizim var olan bir kazanımımızı daha üst düzeye çıkartmaktır. Örneğin programımızda kavrama düzeyinde bir kazanımımız var ama ben o kazanımla ilgili analiz sentez düzeyinde, yani daha üst düzeyde çalışmalar yaparsam bu bir zenginleştirmedir. Benim öğretim programımda olmayan bir konuyu ben programıma getirirsem, örneğin yapay zeka, örneğin uzay, çocukların bunlara ilgisi var ama benim öğretim programımda bunlar yok. Ben sınıfa bunu getirirsem, programları bunu dahil edersem bu da bir zenginleştirmedir.
Bununla beraber sınıfta bir proje çalışması yaparsam, öğrencinin kendi seçmiş olduğu bir konu üzerinde derinlemesine çalışma yapmasına fırsat verirsem bu da zenginleşmedir. Şu ana kadar hep bilişsel konuştuk. Çocukların sosyal duygusal gelişimine yönelik, çocuğun o öz denetim becerine yaptığımız çalışmalar da zenginleşmedir. Yani ben bunu şöyle anlatıyorum. Eğer siz aynı kazanıma farklı yollarla ulaşmak istiyorsanız o zaman farklılaşma yapmanız gerekiyor. Ama siz çocuklara daha üst düzey beceriler kazandırmak istiyorsanız zenginleşme yapmanız gerekiyor. Hocam ikisini bir arada kullanabilir miyiz dersiniz? Tabii ki ikisini de bir arada kullanırız ama yaptığımız süreci planlarken iki kavramı da net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Çok uzun oldu ama bir şey daha eklemek istiyorum burada.
Tabii buyurun.
Ben öğretmen eğitimlerini gerçekleştirirken farklılaşma ve zenginleşmeyle tanımlıyoruz. Ama ben öğretmenle paylaşmayı zenginleşmeyle başlıyorum. Niye? Çünkü bizim farklılaşmayı gerçekleşebilmemiz için önce çocuğu tanımamız lazım. Çocuğun öğrenme profilini, çocuğun ilgisini, çocuğun başarılı olduğu noktaları benim tanımam gerekli. O potansiyelini ortaya koyabilmesi için öncelikle zenginleşmiş etkinlikler yapmamız lazım. Zenginleşmiş etkinlikler yaptıkça siz öğrenciyi tanıyorsunuz ve daha sonra ona göre farklılaşmayı sağlıyorsunuz. O yüzden ikisini bir arada kullanmakla beraber önce öğretmenlerin zenginleşmiş etkinlikler, daha sonra farklılaşma yaptıklarında görecekler ki kalabalık sınıflarda bile çok rahat bir şekilde uygulanıyor.
Evet, şimdi özellikle son vurgunuz kalabalık sınıflar.
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi bizi izleyen öğretmenlerimizde ya da işte öğrencilerimiz, velilerimizde de böyle kalabalık sınıflarda eğitim yapanlar olabilir, eğitim görenler olabilir.
<laughs>
Şimdi o ortamlarda yapmak daha da mı zor, yoksa bu işi yapabilmeyle alakalı somut örnekler üzerinden mi gitsek acaba? Böyle bir bize fikir verecek şekilde örnek veriyorum, böyle 40-45 kişilik bir sınıfı olan bir öğretmenin yerine kendimizi bir koyalım.
Tabii.
O öğretmenlerimizin farklı seviyelerde hazır bulunuşlu olan öğrencilere bir dersi yaparken buradaki eğitimden nasıl istifade edebilir? Yani farklılaştırmayı nasıl yapabilir? Böyle bize birkaç tane örnekle açabilir misiniz hocam?
Tabii. Önce şöyle başlayayım. Ben şimdi 2010 yılında Milli Eğitim'de görev yaparken aynı zamanda Yıldız Teknik'te doktora öğrencisiydim. Ve ben o zaman doktora konusunu çalışırken farklılaşmayla karşılaştım. Daha önce ders olarak aldım. Dedim ki ben bu farklılaşmayla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Ve o dönemde aynı zamanda Esenler ilçesinde de görev yapıyordum ve 56 tane öğrencim vardı. Ben uygulama yaparken farklılaştırılmış öğretim yöntemlerinin iki tanesini kendi sınıfımda uyguladım ve başarılı bir sonuç da çıktı. Yani orada önce yola çıkarken şunu gördüm. Bu kalabalık sınıflarda uygulanıyor mu? Ben ne başladı olay.
Ve ben bunu görünce o zaman dedim ki bunu daha çok öğretmenlerle bunu paylaşmam gerekli. Öğretmen eğitimleri bu yolla çıktı. Bunu gerçekleşken tabii karşıma farklı yöntemler de karşıma çıkmaya başladı. Dolayısıyla onları da hem bilimsel anlamda sınıflarda uygulanmasını sağladık. Oradaki etki süreçlerine de baktım. Sağ olsunlar, özellikle de ortaokul ve lise kademesinde görev yapan hocalarımız da bana destek oldular. Onları sınıflarımızdan uyguladık ve birçoğunu ben makaleye de çevirerek onları paylaştım. Dolayısıyla yola çıkarken bir kere deneyimledim bunu. Etkili oluyor mu, olmuyor mu?
Çok iyi. Yani öncelikle siz sahadan gelen bir akademisyensiniz.
Kesinlikle bu.
Sadece ders verip üniversitede makale yazan, paylaşan değil.
Aynen.
Bir kere öğretmenlik yapmış bir insan olarak bizzat uyguladıklarınızdan yola çıktınız.
Kesinlikle. Yani yayınladığım bu kitap olur, makale olur. Onlarda da ya bir araştırmacı ya da bir eğitmen olarak ben görev aldım. Yaptıklarımı zaten insanlarla paylaştım. Bir de şöyle bir nokta var. Öğretmenlerle bunu çalışırken farklılaşmayla ilgili yanlış algılar var. Hatta eğitimlerimde öğretmenlere farklılaşma tanımı verdikten sonra ne olduğunu anlatmıyorum, ne olmadığını anlatıyorum. Çünkü öğretmenlerin kendi deneyimleri sonucunda farklılaşma ile ilgili yanlış algıları var. Örneğin öğretmenler bana şunu soruyor. Hocam benim sınıfımda 30 tane öğrenci var. Ben şimdi 30 öğrenciye göre farklılaştıracak mıyım? Hayır. Ya da diyor ki ben şu bilgiyi öğrendim. Eğer sınıfta bireysel farklılıklar varsa aynı anda farklı yöntem teknik kullanırım. Bu mu farklılaşma? Bu da değil. O çoklu zeka. Eğer siz aynı anda farklı yöntem kullanırsanız bu çok zeka. Farklılaşma öğretimi yöntemleri var. Sadece bir tane yöntem alıyorsunuz. Bu raft olur, bu katlı öğretim olur, bu öğrenme istasyonu olur, merkezler olur ya da okuma çemberi diye bir yöntem var. Onlardan sadece bir tanesini uyguluyorsunuz. O bir tanesi zaten size süreci farklılaştırıyor. Zaten o size esnek bir gruplama çalışması mı yapacaksınız, bireysel mi çalışılacak? Bunu zaten size sunuyor. Nerede çocuğa beraber temel etkinlik yapacaksınız, nerede farklılaşacaksınız, o zaten veriyor. Yöntemlerin bir kısmı içeriği farklılaşmada, bir kısmı süreci, bir kısmı ürünü farklılaşmada kullanıyor. Ama bunu yaparken de öğretmenlerin muhakkak çocuğun hazır bulunuşluğunu, çocuğun ilgisini ve çocuğun öğrenme profilini bilmesi gerekiyor. Yanlış algılardan bir tanesi de şu, aslında yanlış demeyeyim de eksik algılardan bir tanesi, insanlar hep farklılaşma dedikleri zaman hep hazır bulunuşluk olarak düşünüyor. Oysa ki ilgi de çok önemli. Yani çocuğun ilgisine göre süreci farklılaşmak o çok daha farklı oluyor. Örneğin biz bir okuma metni veriyoruz ama okuma metnini öğretmen olarak ben seçiyorum. Ama o metni siz amacım okuduğunu anlamaysa eğer ben o metni çocuğun ilgisine göre getirebilirim. İşte bir spor haberi getirebilirim, bir müzikle ilgili bir haber getirebilirim, bir sanatçının hayat hikayesiyle ilgili getirebilirim. Yani orada çocuğun ilgisine göre bir farklılaşmayı sağlayabilirim. Bir de biz çocuklardan görev beklerken ki kendi öğrencilik yıllarımızda da Bir metinle ilgili çalışma yapmışızdır. Hepimiz aynı yazıyı yazdık. Hepimiz aynı sorulara cevap verdik. Hepimiz o drama etkinliğine belki katıldı. Ama farklılaşma bunu yapmıyor. Farklılaşma öğrenciye seçenek sunuyor. Aynı kazanım işliyorsunuz. Örneğin raft yönteminde bizim yapmış olduğumuz çalışmada canlılarla çocukların empati kurmasını sağlıyor. Yani canlıların yaşam alanlarını fark etmelerini, onunla ilgili empati kurmalarını ve duygu düşünceleri ifade etmelerini istiyoruz. Ama orada çocuğa seçenek sunuyoruz. Bunu mektupla mı yapacaksın? Bunu şiirle mi yapacaksın? Bunu dramayla mı yapacaksın? Örneğin ben üstün zeka çocuklarla çalışırım. Bizim çocuklarımız çok yazmayı sevmez. Yazma varsa ben yapmayayım öğretmenim der. Ama ona böyle bir fırsat veriyorsunuz. Yani yazmayacaksın ama bunu bize dramayla canlandıracaksın diyerek çocuklara kendi tercih ettikleri, kendi karar verdikleri noktada çocuğa bir fırsat sunmuş oluyorsunuz. Ya da burada kitaplar da çok güzel burada duruyor. Orayla da bağlantılı bir örnek vereyim. Okuma çemberi diye bir yöntemimiz var. Çocuklar hepsi aynı kitabı okuyor ama o kitabı okuduğunu anladıklarını bana farklı roller alıyorlar. O rollerle sunuyorlar. Kim onu günlük hayatla ilişkilendiriyor, kim onu görselle aktarıyor, kim orada 5 en birkaç sorularıyla çıkartıyor. Dolayısıyla ya da kimi oradaki karakterleri analiz ediyor. Okuma çemberinin farklı rolleri var. Öğrenci o rollerden birini üstleniyor. Aslında sınıftaki herkes aynı kitabı okuyor. Herkes okuduğunu anladığını bana gösteriyor ama farklı yollarla sunuyor. Bu çocuklar da aynı zamanda öz yönetim becerisini de sağlıyor. Programlı olma, planlı olmayı da öğretiyor ve en güzel nokta çocuk kendisi karar veriyor. Yani çocuğa bir fırsat sunmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu tarz uygulamalarla öğretmenler bunları çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilir.
Farklılaştırma adına çok güzel böyle somut öneriler gelmiş oldu.
Aa, teşekkür ederim hocam.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ha, sağ
Kıymetli hocam, farklılaştırma ile ilgili böyle birkaç tane çok güzel ufuk açıcı örnek paylaştın. Ne demek olduğunu daha iyi anladığımızı düşünüyorum farklılaştırmanın.
Ha, teşekkürler, sağ olun.
Yani aynı kitabı okuyup farklı farklı birçok görev verilebiliyor ve öğrencinin kendi isteğine, ilgisine göre o ders bir anda bambaşka bir hale bürünebiliyor.
Kesinlikle.
Çocuk da çok daha belki severek gidip geliyor. Öğrenme daha keyifli oluyor.
Kesinlikle, aynen.
Farklılaştırma ile ilgili çok güzel oldu.
Şöyle de bir durum var. Örneğin bir metin işliyoruz. Öğretmen daha sonra metinle ilgili sorulara geçtiğinde kendi öğrencilik yıllarımızdan biliyoruz. Bir insan bir kaygı hissediyor. Acaba doğru cevap verebilecek miyim?
Evet.
Yanlış cevap verebilecek miyim? Acaba öğretmenin istediği cevabı verebilecek miyim diye bir kaygı da hissediyoruz. Ama burada öğretmen bana bir yol sunuyor. Diyor ki tamam sen sorulara cevap verme ama senin anladığını benim de bilmem gerekli. O zaman bunu yap bize, bunu paylaş. Ve burada bir anlamda ben kendi potansiyelimi de ortaya koymuş oluyorum. Dolayısıyla o bendeki gizli olan o özelliğimi de ortaya koyduğum için çocuğun potansiyelini de ortaya koyması noktasında bence kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Çok katkı sağlıyor.
Biraz da zenginleştirmeyi açalım istiyorum. Zenginleştirilmiş eğitim nedir tam olarak örneklerle böyle birazcık açabilir miyiz hocam? Böyle somut birkaç ders veya kazanım üzerinden yine paylaşabilirsiniz.
Tabii. Onu şöyle tanımlayayım zenginleşmede. Şimdi bizim bu yıl 2024 Maarif modelle beraber artık ülkemize beceri temelli bir program uygulandı.
Evet.
Aslında beceri temelli bir önceki programımızda beceri temelli. Dolayısıyla şu an baktığım zaman bütün kademelerde çocukların beceri temelli bir çalışmalar yapılması isteniyor. Bununla beraber çocukları belli bir merkezi bir sınava hazırlarken artık yeni nesil sorular diyoruz. Çocuklar o yeni nesil sorularla karşılaşıyorlar. Bununla beraber çocuklardan baktığımız zaman proje çalışmaları istiyoruz. TÜBİTAK, Teknofest gibi çocukların buralarda o süreçlerini kullanmalarını istiyoruz. Bilimsel düşünmeyi kullanıp bunları geliştirmelerini istiyoruz. İşte bizim bunları yapabilmemiz, yani bu çocuklardaki bu süreci etkili bir şekilde gerçekleşebilmemiz için bizim düşünme becerilerini harekete geçirmemiz lazım. Yaratıcılık, eleştirel düşünme, problem çözme, bilimsel düşünme gibi becerilere yönelik çalışmalar yapmamız lazım. Siz aslında zenginleşmeyle bu çalışmaları yapmış olursunuz. Yani sınıfınızda yaratıcılıkla ilgili bir çalışma yapıyorsanız bu yine bir zenginleşmedir. Ya da eleştirel düşünme, ya da bilimsel düşünme, ya da bir proje çalışması yapıp o proje çalışmasını gerçekleştirirseniz bu da yine bir zenginleşmedir. Ya da yapay zeka uygulamaları. Bugün baktığımız zaman artık yapay zeka hayatımızın birçok noktasında. Tabii ki onun etkili kullanması da ayrı bir soru işareti. Ama o yapay zeka uygulamalarıyla çocuğun karşılaşması ve çocuğun o zihinsel sürecin desteklenmesi için de bizim yine zenginleşmiş etkinlikler yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bir de orada hep şunu vurgulamamız lazım. O taksonundaki o analiz, sentez üzerindeki çalışmalar hepsi zenginleşmeye gidecektir. Biz zenginleşme yaptıkça çocuğa düşünme becerileri kazandırıyoruz. Çocuğun o liderlik, çocuğun o sosyal duygusal noktasını desteklemiş oluyoruz. O yüzden öğretmenlerin bu tarz zenginleşme etkinliklerde yapmaları gerekiyor. Tabii bir dönem farklılaşma ve zenginleşme aslında bize yabancı bir kavramdı ama artık şu an Milli Eğitim programlarında yer aldığı için öğretmenlerimize göre olur. Her etkinliğin sonunda farklılaşma ve zenginleşmiş etkinlikler yer almakta. Bunları da öğretmenler yapabilir. Buraya ilgili bir şey daha belirtmek istiyorum. Bir derdimi belirtmek istiyorum.
Evet, bir de böyle bir, evet, onun sonrasında böyle bir dersten de böyle bir örnek de yapabilirsek standartta işlenmesi beklenen bir kazanımı zenginleştirelim burada.
Aha.
Sizin de yönlendirmenizle öyle de bir şey yapalım.
Aslında şöyle belirteyim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki alana baktığımız zaman bunu maalesef diyorum. Genelde zenginleşmiş etkinlikler daha çok üstün zeka çocukların eğitimde kullanılır gibi bir algı var. Evet, onların eğitimde bu kullanılıyor. Biz onlarla çalışırken farklılaştırılmış ve zenginleşmiş etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Ancak Bana göre her çocuğun belli bir potansiyeli var. Her çocuk özeldir daha doğrusu.
Evet, doğru.
Dolayısıyla o özeldir noktasında her çocuğun potansiyeli ortaya koyabilmemiz için bizim bütün çocukların eğitimde zenginleştirici etkinlikler yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Ben de hep söylerim. Her çocuk üstün potansiyellidir. Ama doğru yaklaşımla işte o potansiyeli açığa çıkarmak lazım.
Kesinlikle o potansiyelini ortaya çıkartmamız lazım. Birazcık daha çok burada zihin vurgusu yapılıyor ama aslında sosyal duygusal anlamda da çocukların farklı yetenekleri farklı süreçte var. Onun ortaya konulması gerekiyor. Burada en net verebileceğim hani süreçlerde yaratıcı yöntemleri derse aktarırsanız işte bu beyin fırtınası olur, bu istasyon olur. Bu proje çalışması olabilir, bu altı şapkalı düşünme yöntemleri olabilir. Bunları derste işledikçe bu bir zenginleşme örneği olarak verilebilir. Ya da örneğin bir matematikçiler işliyorsunuz ama matematikçilerin hayat hikayelerini, matematik o tarihsel sürecini getirebilirsiniz. Bu da bir zenginleşmedir. Ya da fenle ilgili o kavramların ya da sürdürülebilir kalkınma ile ilgili yapılan çalışma. Bunlar hepsi zenginleşme örnek olarak verilebilir. Çünkü bunlar hem çocuğun zihinsel gelişimi destekliyor hem de o potansiyelini ortaya koymalarını sağlıyor. Dolayısıyla bu şekilde örnekler verebilirim.
Peki, eklemek istediğiniz başka bir unsur var mıdır? Farklılaştırma, zenginleştirmeye dair.
Yani ben şuradan gitmek istiyorum. Bunu bir akademisyenden ziyade bir öğretmen olarak gitmek istiyorum, açıklamak istiyorum. Biz öğretmenlerde genelde şöyle bir durum vardır. En iyi ben bilirim. En iyi öğrenme yolu benim öğrenme yolum. Hayır, farklı öğrenme yolları var. Dolayısıyla bizim o farklı öğrenme yollarının da farkında olmamız ve çocukların farklı öğrenme süreçlerinin olduğunu da bizim bilmemiz ve ona uygun ortamlar oluşturmamız gerekiyor. Çünkü herkes bizim gibi öğrenmiyor. Farklı öğrenenler var, farklı düzeyde olanlar var. Dolayısıyla onlara imkan vermemiz lazım, onlara olanak tanımamız lazım. O zaman dersimizdeki beklenen hedefe de ulaştığımızı göreceğiz. O yüzden öğretmenlerin birazcık bu farklılaşma ve zenginleşmeyi hayata geçirmeleri benim için çok kıymetli olur.
Son ben bir soru sorayım hocam.
Tabii ki.
Bu konuda harekete geçmek isteyen öğretmenler ne gibi kaynaklardan istifade edebilir? Bununla ilgili böyle web siteleri var mı? Ya da işte YouTube'da yayını yapanlar, sizin hesabınızda, siz Instagram hesabınızda buna dair bir şeyler paylaşıyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Ben öğretmen olarak kendimi bu konuda nasıl zenginleştirebilirim?
Evet. Şimdi öğretmenlerle bu eğitimleri çalışırken en sonunda slaytta kendi kitabımı gösteriyorum. Diyorum ki bu eğitimde bir ürün yerleştirme var diyorum.
Evet. <laughs>
Şimdi aslında farklılaşmış öğretimle ilgili çok güzel kaynaklar var. Bununla yönelik benim de bir çalışmam var. Ben öğretmenlere şunu belirtiyorum. Ben de yurt dışındaki kaynaklardan yararlanıyorum. Özellikle de Kyle Tomlinson bunun üzerine çok çalıştı. Çok fazla kaynakları bulunmakta. Ben de onlardan yararlandım. Sadece benim kendi kaynağımda övündüğüm nokta hepsi Milli Eğitim'in kazanımları.
Yani bizim kendi programımızda bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? İşte az önce dedik ya, kalabalık sınıflarda bu nasıl uygulanabilir? Kendi programımızda bu nasıl uygulanır? Buna yönelik çalışma. Bununla beraber yine öğretmenlerimiz 2024 Maarif modeliyle ilgili çalışma yaparken zaten ortak metinde de hem farklılaşma hem zenginleşmenin ne olduğu ile ilgili bilgiler orada da yer almakta. Her programın içerisinde farklılaşma ve zenginleşme örnekleri de bulunmakta. Onları da inceleyebilir öğretmenlerimiz. Aslında baktığımız zaman yolu bildikleri zaman zaten kendi branşlarıyla onu farklılaştıracaklar ya da zenginleştireceklerine inanıyorum. Ama dediğim gibi yine kendi sosyal medya sayfalarımda da hem farklılaşma hem zenginleşme ilgili eğitimlerin de duyurusunu yapıyorum.
Evet.
Ya da neler yapılacağı ile ilgili orada zaten süreci paylaşıyorum.
Biz de burada yayında paylaşmış olalım sizin de sosyal medya hesaplarınızı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bugün bu anlamda bir farkındalık oluşturduğumuzu düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim ağzına sağlık.
İnşallah öğretmenlerimiz de sınıflarında yapacakları etkinliklerle farklılaştırılmış, zenginleştirilmiş harika dersler işlerler.
İnşallah. Ben bu yola çıkarken 2002'den beri öğretmenim. Bu yola çıkarken akademik noktaya geçmemin en büyük nedenlerinden bir tanesi çok sayıda çocuğa ulaşmak. Yani Serkan olarak çok sayıda çocuğa ulaşmak. Çok sayıda çocuğa ulaşmanın yolunun da öğretmenler ve aileden geçtiğini de farkındayım. İnşallah bu çalışmayla bir çocuğa da olsa ulaşmış olurum.
Evet.
Bana da hedeflerim noktasında, yani ulaşmam noktasında destek olduğu için ben de ayrıca teşekkür ederim.
Evet. Ne demek?
Çok sağ olun.
İnşallah binlerce, milyonlarca çocuğa katkı sağlarsınız hocam.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Ama ben teşekkür ederim.
Çok sağ olunuz.
Sağ olun.
Sizlere de faydalı olması dileğiyle.
Teşekkürler.